Ben şey de merak ediyorum. Bir role girdin, acayip böyle şey içerisindesin, duygu durumu yoğun bir durumun içerisindesin. Set şey bitti, sahne bitti.
Hı hı.
Ne oluyor sonra çekim dışında? Hemen çıkıyor musun oradan yoksa o bedbaht halde kalıyor musun bir süre?
İşte onu şey
Yani ya mesela eskiden şöyle oluyordu.
Toparlanmak kolay oluyor mu?
Kalıyordum öyle ağlamaya devam ediyorum. Sahne bitti. <laughs> Hani kimsenin de umurunda değil. İşini yapıyorsun ya sonuçta. Hani hadi Beyze gidelim falan.
Biri de gelip ama <laughs> teselli de etmiyor.
Hani evet yani. <laughs> Çünkü hani çıkman gerek artık.
Ağlaya ağlaya gidiyor.
Ne aynen karavana <laughs> falan diye.
Ben de hep onu düşünüyorum yani. Tamam biz izledik bu sahneyi, bitti, kestiler orada. Ne yapıyor bu insanlar diye.
Ya sonra bunu işte kontrol altına alabilmek için, çünkü zedeliyor. Ne gerek var böyle bir şeye?
Tabii.
Şey, saçma sapan oyunlar oynamaya, böyle dans etmeye, şarkılar söylüyorum ama böyle ne bileyim o kadar saçma şarkılar ki yani o beynimin ne diyor bu deyip de bir ağlamayı durduracağım.